Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mega kutu açacağız. Ama ilk kupayı kasmam gerekiyor. 7000 kupa alacağım. Yıllar sonra yine video çekiyorum. İnternet pek iyi çekmiyor. O yüzden biraz noob oynayacağım. Bu arada ben 7000 kupayım. 7000 kupa olmak üzereyim. Yani onun şerefine video gelir mi bilmiyorum. Onun şerefine video gelebilir. Ya da 8000 olduğum 8000 kupa olduğumda da güzel bir video gelebilir. Bu arada bende Roblox var. Semanur Simay 12'ye abone olun. Tabii ki de. Çünkü o benim kankişim. Bu arada arkadaşım yakında kanal aç. Kankişim. Kankiş beni affet. Kankiş. Dandiş. Bu arada fazla şaşırmadım. Kral ölürken. Öldü mü? Ah öldü evet. Ama kasıyor ben. Donuyor. Tamam. Do oldu. O kötü bir kelime. Kötü kelime değil. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Üzgün işareti vereyim bir. Üzgünüm. İnternet çekmiyor. Bu sizin için de geçerli bu arada. Biz kazandık ki. Gelirsen bittin. Gelirsen bittin. Gelirsen bittin. Kazandık arkadaşlar. Kutu açılma video gelecek. Ama sadece mega kutuyu açayım. Oo, 15 rütbe de olduk. Güzel. Biraz ters bu arada ismi. Siz de şey... Aa, bir tane daha kutu açıyoruz. Bir tane daha iş yapmam gerekiyormuş. O kutuyu tam mega kutuyla açarım. Ya ilk önce açayım. Umarım karakter gelmez. Ben mega kutudan bekliyorum. Oh gelmedi. Tamam. O zaman oynayıp basıyorum. Ve başlıyoruz. Evet. Biraz ilk 10 dakika falan oynayacağız bu arada. 10 dakika falan yani onun gibi bir şey. Çünkü neden diye sorarsanız şimdi biraz sonra Roblox videosu atacağım. Rana 3 Roblox beni followlayabilirsiniz. O diğer hesabım. Ama bu oynadığım hesapta benim biliyor musunuz bir tane daha kanalım var. Onda abonem arttı çünkü Sibel teyze şey yaptı. Yardım etti bana. Arkadaşlarına paylaştı. Evet. Teşekkürler bu arada. Bu videoyu izliyorsan teşekkür.
Bu arada abimin kanalı var, Algan. Videoları vardı, sildi. Tabi abimden beklenir. Ben YouTube işini bıraktım diyor. Ben bırakmayacağım. Pes etmeyeceğim. Benim abonem olacak. Şu an donuyor değil mi arkadaşlar? Kusura bakmayın. Şöyle karakterimi göstererekten kusura bakmayın. Dur şöyle yapalım. Şöyle. Bu arada umarım kupa kaybetmeyiz. İnternetim çekmiyor. Ya bizim evde internet olmasına rağmen çekmiyor. Ben üzgün işareti vereyim. Kaybettik ki. Kaybettik. Kaybettik de kaybettik. Ha, tamam çekiyor. Kaybettik ne alaka ya? Birazdan Spider videosu gelecek. Bana joinlenebilirsiniz ya da şey yaparak. Ben bu arada sizin arkadaşlık şeyinizi kabul edemem. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bir dakika, şimdi düzelecek. Benim gerçekten internet sıkıntım var. 4 kupa nedir? 15 rütbe. Ben bir de olmayacağım da olmayacağım. Olmayacağım anlamı olmayacağım demektir. <laughs> Yani kasıyor. Arkadaşlar neyse Spider videosu yapacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye. Sizleri çok seviyorum. Bunu hiç unutmayın. Bitti.